Falak Timur'a, Kinza'nın gerçek yüzünü gösteriyor. Falak ilaçlarının arasında doktorun kendisine vermediği ilacı fark eder ve sonra Timur'un ofisine gelir. Falak Timur'a, düşük yapmasına sebep olan ilacın faturasını Kinza'nın odasında bulduğunu söyler. Timur şok olur ve Falak inanmak istemez ve ona, Kinza'nın bunların hepsini yapamaz, hatta o gece türbeye gidip bir çocuk için dua bile etti. Bunu nasıl yapabilir, lütfen ondan şüphe etmeyin diye söyler. Falak ona, çocuğuma zarar verdim mi biliyordum, bana inanmayacağını biliyordum, çünkü siz sadece yengenize inanıyorsunuz diye söyler. Timur ona, benim kafam çok karıştı, benim kafamı daha fazla karıştırma der. Falak ona, yengem beni hiç sevmiyor, benden nefret ediyor der. Timur ona, neden senden hoşlanmasın ki, onun tercihiyle bu eve geldiniz diye söyler. Bu sırada Kinza gelir ve bir köşede onların konuşmalarını dinler. Falak Timur'a, Zara için de aynı şeyi düşünüyordu değil mi diye söyler. Timur ona nereden çıktı bu söz diye söyler. Falak ona, Kinza onu hiç sevmezdi ve Kinza sana Zara seninle evlendikten sonra seni tuzağa düşüreceğini söylerdi diye söyler. Timur ona evet ama bu ne anlama geliyor diye sorar. Falak ona, karın kim olursa olsun ben veya Zara Kinza'nın nefretinin hedefi olacağı anlamına geliyor diye söyler. Timur Zara'nın kendisine Kinza yüzünden aralarındaki ilişkinin zayıflamasını istemediğini söylediğini hatırlar ve sonra Zara'nın kendisiyle evleneceği gün düğün mekanından ayrıldığı aklına gelir. Timur Falak'a neden diye sorar. Falak ona, çünkü seni kaybetmek istemiyor, sen her zaman yengene körü körüne güvendin, başka kimseye güvenmedin diye söyler. Timur ona, bizim bir yolumuz var, şu hastanenin eczanesine gideceğiz ve bu ilacı almaya kimin geldiğini bulmaya çalışacağız diye söyler. Bu sırada Kinza bir köşede Falak ile Timur'un konuşmasını dinliyordu ve duydukları karşısında şok olur. Timur Falak'a, herkesin bu ilacı satın almayacağına eminim der. Bu sırada onları dinleyen Kinza ofisten ayrılır ve arabasına biner. Arabada olan Kinza, Falak ile Timur'un konuşmalarını düşünür ve Falak düşündüğümden daha kurnazmış, Timur'un ofisine geldi. Bilmiyorum bana karşı neler söylüyor bilmiyorum. Timur'a karşı beni kışkırtıyor, neyse, sorun değil, benim her şeye bir çözümüm var diye düşünür. Daha sonra Kinza ilacı aldığı eczaneye gelir ve adama, birazdan bir adam gelecek ve sana o günkü aldığım ilacı soracak diye söyler. Adam ona, ilaçlarınızı bizden alıyorsunuz, seni tanıyorum, birkaç gün önce de ilaç almaya gelmiştiniz diye söyler.
Kinza adama bir miktar para verir ve ona, beni tanımıyorsun der. Adam ona, evet anlıyorum, buraya çok sayıda insan geliyor, kim ne aldı, kim geldi kim gitti, yaşlı çocuk ihtiyar hepsi buraya geliyor, kim ne bilecek hiçbir şey hatırlamıyorum merak etme diye söyler. Kinza eczaneden ayrılır. Daha sonra Timur Kinza'nın geldiği eczaneye gelir ve adama faturayı gösterir ve ona, bu fatura senin dükkanından değil mi diye sorar. Adam Timur'a, evet kesinlikle bizim dükkanımızdan, size nasıl yardımcı olabilirim diye söyler. Timur ona, bu ilacı almaya kimin geldiğini bana söyleyebilir misiniz diye sorar. Adam ona, ne diyorsunuz, o kadar çok insan geliyor ki, kim ne aldı hiçbir şey hatırlamıyorum diye söyler. Timur kamerayı fark eder ve kamera görüntülerine bakmak ister. Adam ona, kameranın çok uzun zamandır çalışmadığını, hırsızları korkutmak için kameranın öylece durduğunu söyler. Timur hiçbir şey öğrenmeden eczaneden ayrılır. Timur ve Falak eve gitmek için yoldaydılar. Timur Falak'a, bir şey öğrenemedik der. Falak ona, bu hastaneye sadece Süheyl ve Kinza geliyor, hala bana inanmıyor musun? Kinza beni ne kadar kötü bulursa bulsun çocuğumuzun canına böyle kıymamalıydı diye söyler. Timur Falak'a, bunu ona soracağım, gerçek ortaya çıkmalı der. Falak ona, ona soramazsın, asla kabul etmez, ben her şeyi Allah'a bıraktım, o hakkımı verecektir. Bir gün mutlaka suçunu itiraf edeceğinden eminim diye söyler. Timur ona, bana bu tür şeyler söyleme, sen beni neden durduruyorsun? Her şeye tahammül edebilirim ama buna asla ve ben ona, senin önünde soracağım diye söyler. Daha sonra Falak ve Timur, Kinza'nın yanına gelirler. Kinza Falak nerede olduğunu ve onun için endişelendiğini söyler ve sonra Timur'a, Falak yanınızda mıydı, beni arayıp haber vermeliydin, Falak için çok endişelendim diye söyler. Timur ona, evet o benimleydi der. Falak Timur'a, lütfen hiçbir şey söyleme der. Kinza ne oldu, neyi söylememeli diye sorar. Timur Kinza'ya, senin hakkında ne düşünmüştüm ve sen ne oldun? Bana düşmanlığın vardı değil mi, o zaman en azından Falak'la mutlu mesut yaşaman gerekirdi. İstediğin kadar bize zarar verebilirdin ama bunda bizim çocuğumuzun ne suçu vardı diye söyler. Kinza ona, çocuk mu sen delirdin mi, çocuğunuza zarar vermeyi aklımdan bile geçiremiyorum. Benden şüphe mi duyuyorsun? Bunu hiç hayal edemezdim. Bunu duymadan neden ölmedim diye söyler ve sonra Falak'a, seni kız kardeşim olarak görüyorum, sen ise bana karşı komplo kuruyorsun, bunu hiç hayal bile edemezdim diye söyler.
Falak ona, artık daha fazla karıştırma der. Kinza ona, hiçbir şey yapmadım der ve sonra Timur'a, sana gerçeğin ne olduğunu söyleyeceğim, Süheyl'in durumunu iyi biliyorsunuz, tedavi görüyor ve ben çok endişeliyim. İşte bu yüzden artık çocuk istemiyordum, bu yüzden kendim için doktora gittim bana ilaç yazması için, ama ilacı alma şansım olmadı ve Falak da bunu biliyordu. İlacı saklamasını söyledim ama nereden bilebilirdim ki bu ilacı kendisi alacak ve günahlarını gizlemek için her şeyin suçunu bana atacak diye söyler ve sonra Falak'a, senin bu kadar alçalabileceğini nereden bilebilirdim, günahını gizlemek, örtbas etmek için beni kullanacağını hiç düşünmezdim diye söyler ve sonra Timur'a, Falak'ın beni kullanacağı hiç aklıma gelmezdi der ve Falak'a, bana borcunu böyle mi ödedin sen Timur'a bana karşı kışkırtmak mı istiyorsun, ben seni Timur'un hayatına soktum sen ise beni dışarı atmak istiyorsun diye söyler. Falak ona, yalan söylüyorsun der ve sonra Timur'a, bunu ilk defa duyuyorum der ve sonra, Kinza'ya ne diyorsun der. Kinza ona, elini Timur'un başına koy ve onun üzerine yemin et, bu konuda hiçbir şey bilmediğine yemin et der. Falak ona, kocamın üzerine neden yemin ediyorum diye sorar. Timur onlara, artık kimseye inanmıyorum der. Kinza Timur'a, Falak yalan söylediği için yemin etmediğini ve kendisinin hiçbir zaman yalan söylemediğini söyler. Falak ona, dürüst isen sen yemin et, Süheyl'in üzerine yemin et, Ramşa ve Ali'nin üzerine yemin et diye söyler. Kinza ona, tamam o zaman yemin ederim ki Falak yalan söylüyor ve eğer ben yalan söylüyorsam, çocuklarım, kocam, evim, her şeyim mahvolsun diye söyler ve Timur'a, hala bana inanmayacak mısın der. Timur bir şey söylemeden gider. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.